Cenap Bey imza.
Teyzeciğim, imzala. Ne imzaladın?
Hayırlı olsun.
Şimdi hepsine ilçe başkanımız imzalayacak.
İlçe Başkanım, teşkilatımızın değerli mensupları, Sayın Kadın Kolu Başkanımız, kıymetli basın mensubu arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün Büyükçekmece'de yerel yönetim için aday adayı arkadaşlarımızla birlikte başvurularımızı yaptık. Gelirken düşündüm. Aslında gelirken değil, zaman zaman düşünüyorum. Yani hani şöyle sakince köşede çekilip hayatını yaşamak varken, işte okumak, düşünmek, dostlarınla, sevdiklerine zaman ayırmak varken bir adaylık süreci geçirdiğim için bu büyük koşturmacaya, büyük streslere niye talip oluyoruz acaba? Hani nedir? Bizi buna iten şey nedir? Diye kendi samimi duygularımı kendi kendime itiraf anlamında bir değerlendirmek istedim. Açıkçası çokça tabii belki bizi motive eden şey var ama ağır basan şeyin şu olduğunu gördüm. Büyükçekmece'de uzun süre siyaset yaptık, aday olduk. Dolayısıyla Büyükçekmece'nin AK Parti yerel yönetim hizmetleriyle buluşması gibi bir görevimiz var. Çünkü bu parti bize burada ilçe başkanlığı sıfatı verdi, adaylık sıfatı verdi ve maalesef biz başaramadık. O nedenle öncelikle bizim bu anlamda bir çabayı, eforu, gayreti ortaya koymamız gerekir. Fakat tabii bu bizim üstümüze düşen vazife, bizi belki motive etmesi gereken bir husus. Ama her şeyden önce şunu ifade etmek isterim. Aslında bugün aday adaylık başvurusuyla birlikte seçim süreci de kısmen başlamış oluyor. Burada mesele AK Parti teşkilatı meselesi, AK Parti adayı meselesi değildir. Burada mesele Büyükçekmece'de yaşayan her bir bireyin kanaatimce, Büyükçekmece'de yaşayan her bir bireyin vazifesidir, sorumluluğudur. Çünkü sonuç itibariyle biz ilçemizin idaresine talibiz. Bu ilçenin yerel yönetim idaresinin, yerel yönetiminin kaliteli olması, hizmetlerin daha düzgün olması ve hak ettiğimiz bir yerel yönetim için madem biz yola çıktıysak o halde bunu kendisine herkesin vazife edinmesi gerekir. Şimdi ben burada uzun uzun yerel yönetimin eksiklerini, bizim yapabileceklerimizi söyleyecek değilim. Ama yaklaşık 35-40 yıldır burada yaşayan birisi olarak sizler de çok iyi biliyorsunuz. Büyükçekmece'nin 20 yıl önceki haliyle kıyasladığımızda, çevremizdeki diğer ilçelerle durumumuzu kıyasladığımızda olması gereken yerin çok uzağına düştüğümüzü hepimiz biliyoruz. O nedenle Büyükçekmece'de yaşayan bir birey olarak tekrar söylüyorum, bu sorumlulukla ve burada yaşayan insanlara bu motivasyonu ve bu görev anlayışını eğer hissettirebilirsek işte o zaman işimiz kolay olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlarımız ifade ettiler. Kıymetli arkadaşlar, elbette ki birlik ve beraberlik her zaman önemlidir ama seçimlerde bu çok daha önem arz ediyor. İlle bugün burada bulunan arkadaşlar değil, tüm aday aday arkadaşlarımız, bugün burada bizimle olmayanlar da elbette bizimle birlikte hareket ediyorlar. Biz arkadaşlarla daha önce uzun süredir, bir, bir buçuk yıldır devam eden bir beraber çalışmışlığımız var. Bunun devamında bu adaylık başvurusunu da eskiye dayalı, yani bir yıl aşkın süredir devam eden bu beraberliğin zorunlu sonucu olarak, doğal olarak böyle olması daha şık olur diye birlikte gerçekleştirdik. Yoksa asla diğer aday arkadaşlarımızı dışlayan yok sayan bir şey yoktur. Bugünden itibaren tüm aday arkadaşlarımızla beraber sahada birlikte programlar yapacağız, birlikte çalışacağız. Bu konuda zaten hiçbirimizin şüphesi yok. Hiç kimsenin de şüphesi olmasın. Sevgili arkadaşlar, şöylece tamamlayayım. Hayalimiz şu, inşallah Büyükçekmece'de ilçemiz hak ettiği iktidarı, AK Parti yerel iktidarına kavuşacak ve Büyükçekmece'de maalesef 30 küsur yıldır yaşadığımız bu demokratik, adı demokratik olan demokratik saltanatı hep birlikte sona erdireceğiz. Saltanata karşı olan herkesi bizi desteklemeye davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası, siz hayal ettikçe o yaratır.